İstanbul trafiğinden iyi akşamlar.
<laughs> İstanbul trafiğinden Volkan Kazan Asması olarak bize bildir diyeceğiz.
<laughs> Radyo trafik bağlantısı gibi oldu değil mi?
Evet. Evet, aynen. Şimdi herkes seni duyuyor. Okay, sen duyabiliyorsun değil mi Volk-, Volkan'ı?
Duyuyorum ben de duyuyorum. Evet.
Tamam. Hemen geçelim Fenerbahçe gündemi. Sosa ile biz başladık. Ee, seni beklerken son bilgiler sende. Dinliyoruz seni.
Evet. Ee, birincisi yani şöyle, ilk başlarda ben şaşırmıştım. Neden Sosa ile Fenerbahçe ilgileniyor? Neden hani bu kadar orta sahada yoğunluk var vesaire. Hani ayrıca maaş yükü de var. Oynatılmayan, atıl durumda olan işte Alper Potuk gibi, Tolga Aslan gibi, Miha Zajc gibi kullanılmayan oyuncular da var. Ee, bu durumda Fenerbahçe neden acaba e, Sosa ile ilgileniyor diye kendi kafamda sorgulamıştım. Sonradan tabii e, biraz istihbarat çalışması yapınca olayın doğru olduğunu anladık. Fenerbahçe Sosa ile ilgileniyor. Menajer bazında bir öneri sonrasında bu ortaya çıkıyor bu arada. Yani e, Fenerbahçe'ye önerilen bir oyuncu olarak Sosa Fenerbahçe'nin gündemine geliyor. Ardından e, talepleri alınıyor. Talepleri çok yüksek bulunuyor. Yani aşırı yüksek bulunuyor. Rakamlar konusunda çok net bilgim olmamakla birlikte bunu söyleyebilirim. Fakat taraflar e, ikinci bir görüşme yapmak üzere ayrılıyorlar. Yani ne olumlu ne olumsuz. Sadece şunu ifade edeyim. İlk şartlarda diretilirse e, Fenerbahçe'nin Fenerbahçe ile Sosa'nın arasında yapılan görüşmede Sosa'nın taleplerinin e, herhangi bir değişme göstermemesi durumunda bence anlaşma zor. Çünkü benim aldığım bilgi gerçekten çok yüksek talepleri var. Bu nedenle zor gözüküyor dediler. Ama ikinci görüşme öncesinde e, Sosa belki bazı taleplerini değiştirmiştir. Bazı e, rakamlarda indirime gitmiştir vesaire gibi durumlar olmuştur. Onunla ilgili şu an için bir bilgim yok. O zaman e, bir transfer ihtimali doğabilir ve bu ihtimal çok güçlü bir ihtimal olabilir. Bu işin Fenerbahçe tarafı. İşin Trabzon boyutu var bir de.
Evet. Evet.
Şu anda Trabzonspor yönetimiyle Sosa'nın resmi olarak bir kopması yok. Yani Sosa ile Trabzonspor artık kesin olarak devam etmeyecek ifadesini ben kullanamam. Ama Trabzonspor'un e, taleplerinden ya da işte e, sorularından sorularına Sosa tarafından ya da Sosa cephesinden gelen bir yanıt da yok. Olumlu veya olumsuz. O yüzden sanki biraz daha Trabzon'u askıda tutup e, böyle bir bakış açısıyla pazarlık yürütüyor olabilirler gibi düşünüyorum ben. Ama e, şu an itibariyle benim burada net kullanabileceğim şu takıma daha yakın, bu takıma daha yakın gibi bir ifade kullanamam. Çünkü gerçekten e, ciddi yüksek talepleri var. Fenerbahçe'nin işte az önce e, sonuçlanan bir Kulüpler Birliği Federasyon toplantısı oldu. Oradan çok istediğini alabilmiş değil Fenerbahçe şu an itibariyle.
O yüzden e, Sosa'ya da böyle bir taviz, böyle bir yüksek bir e, yıllık ücret gibi e, bir durum söz konusu olur mu? Ben biraz şüpheliyim bu konuda ama e, Sosa'yla Fenerbahçe'nin e, bir görüşme yaptığı ve bu görüşmenin olumlu veya olumsuz herhangi bir sonuçsuz olarak tamamlandığını ifade edebilirim. Bunun sonucunda da ikinci bir görüşme daha olacak. Şayet e, Sosa cephesinden bir indirim söz konusu olursa çok daha ciddi bir e, transfer harekatı, transfer hareketliliği bekleyebiliriz bu cephede.
Volkan, harcama limitleriyle ilgili toplantıyı da soracağım da Fenerbahçe şimdi orta sahasında e, Sosa'yı nasıl düşünüyor? Fenerbahçe'nin bu anlamdaki istekli olma halinden de biraz bahsedebilir miyiz? Yani istiyor mu Erol Hoca, Emre Belözoğlu Sosa'yı tam olarak?
Yani bir fırsat olarak gözüküyor. Bir de şöyle bir durum var. Bugün benim Sabah gazetesinde haberleştirdiğim bir konu.
Hı hı.
E, Luis Gustavo konusu.
Evet.
Şu anda ilk teklifi reddeden Fenerbahçe, Lyon'un ilk teklifini reddeden Fenerbahçe ikinci teklifle karşı karşıya kalmış durumda. İkinci kez yani Fenerbahçe'nin kapısını çaldı ve teklifi iki milyon euro arttırarak on milyon euroya kadar çıkardılar.
Hı hı.
Şimdi e, bu durumda yönetim çok net bir yanıt vermiş değil. Ya bugün aslında biraz da e, Ali Bey'in programı yoğundu. Belki de reddedilecek teklif, bilmiyorum. Ama e, bir red, red yanıtı da verilmiş değil Gustavo'ya. Şimdi Gustavo elden çıkarılırsa orada Ozan, Mert Hakan üçüncü bir boşluk oluyor.
Evet.
Oraya mı acaba Sosa, hani Gustavo satılırsa mı Sosa gibi bir e, düşünce de benim kafamda e, belirmişti. <laughs> Ama tabii ki şu anda tek somut gelişme Lyon'un fiyatını arttırdı. Fenerbahçe henüz bir yanıt vermedi. Benim şahsi fikrim e, Gustavo'nun transfer olma ihtimalini çok zayıf görüyorum.
Hı hı.
Neden? Birincisi Ali Başkan'ın hani en özel oyuncum dediği bir oyuncu. Gerçekten aralarında çok kuvvetli bir bağ var. Ve Ali Başkan'ın özel olarak ihtimam gösterdiği, işte saygı duyduğu bir oyuncu. O yüzden Fenerbahçe elden çıkarmak istemez. İki, Gustavo da Ali Başkan'la olan bu ilişkisinden dolayı hani ben böyle bir ortam bulamam başka bir kulüpte. Bu rahatlıkta, bu seviyede, başkan seviyesinde e, bir ortam bulamam e, düşüncesiyle o da ayrılığa çok sıcak bakmıyor. Bu açıdan baktığımda hani Gustavo ayrılmak istemiyor, Fenerbahçe satmak istemiyor. Lyon'un on milyon euroluk teklifi cezbeder mi? Açıkçası kafamda soru işareti. Ben bu e, transfer ihtimalini düşük görüyorum. Bunun paralelinde de Sosa'da çok çok büyük indirimler vesaire olmazsa elde Gustavo, Ozan, Mert Hakan üçlüsü varken Sosa'nın da mevcut şartlarıyla Fenerbahçe'ye transferini biraz düşük görüyorum açıkçası.
Ben zaten yani Gustavo'nun da olduğu bir orta sahada özellikle e, Sosa'nın, yani Gustavo Sosa önde de Mert Hakan şeklinde e, düşünmüştüm.
Evet.
O zaman çok daha etkili olur. Çünkü Gustavo gittikten sonra tamam, yani Sosa iyi oyuncu da asıl Gustavo oradaki ana oyuncu.
Tabii ki.
Dolayısıyla yani Gustavo'yu kaybedip eğer öyle olursa e, çok da verimli bir iş gibi olmaz ama e, senin haberi de bu arada ekranlara getirmeye çalışıyorum bir taraftan. Gustavo'nun kaderi Riva'ya bağlı. Fransız kulübü sekiz milyon euroluk bonservis önerisini, yani Olimpik Lyon'dan bahsediyoruz, ona çıkarttı. Fenerbahçe teklifi reddedecek gibi gözükse de T F F Kulüpler Birliği görüşmesi kararın yönünü değiştirebilir diyelim ve oradan da sana gelen haberler varsa federasyon toplantısı, harcama limitlerinin artması, onu da alabiliriz. Sonra veda edelim.
Kısaca, kısaca onu şöyle özetleyeyim. Ee, benim duyduğum kadarıyla Fenerbahçe'nin talebine Galatasaray'ın karşı çıkması dolayısıyla
Hmm.
e, bir çıkmaz durum söz konusu. Federasyon sıcak bakıyor bu arada Fenerbahçe'nin talebine. Ama Galatasaray'ın karşı çıkması dolayısıyla e, bir <clears throat> çıkmaz durum var. Şimdi e, bu konu bu sezon, yani konu da şu bu arada, yani insanlar anlamadığı için onun, yani ben dahil olmak üzere, hani ben biliyorum da diğerleri bilmiyor anlamında çıkmasın buradan. Yani çok teknik bir konu olduğu için ana paranın e, ertelenen ana paranın, Fenerbahçe'de ertelenmiyor bu ana para yapılandırma yapmadığı için, limitten düşürmemesini talep ediyor Fenerbahçe.
Evet. Hı hı.
Diğerleri gibi bizden de düşürmesin diyor. Galatasaray'da diyor ki hayır, yapılandırmayı yapandan düşürsün, yapılandırmayı yapmayandan düşürmesin diyor. Biz bunu seneye kabul edebiliriz diyor. Çünkü seneye Galatasaray'ın ana, ana para ödemesi başlayacak.
Evet.
Galatasaray'ın da çok düşük bir limit çıkacağı için bu ana para e, ödemesinin limitten düşmemesine gelecek yıl için sıcak bakıyorlar. Fenerbahçe'de bu yıldan başlasın diyor bu kanun, bu kural. Ama e, iki taraf arasında bir uyuşmazlık var. Federasyon şu an çıkmaza girmiş durumda. Nasıl bir karar verileceği yönünde benim de hiçbir beklentim yok açıkçası. Çünkü <clears throat> e, tamamen iki başlı bir durum var ortada. Hani başka kulüpler yok işin içinde. Benim duyduğum, benim aldığım bilgiler kadarıyla. E, açıkçası e, açıkçası çok e, net ifadeler kullanamıyorum ama şunu söyleyeyim. E, Önümüzdeki günler yine bu e, ateşin harlanacağı, tansiyonun yükseleceği durumlara gebe gibi duruyor. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz.
Manşeti bir daha tekrarlaman gerekirse Galatasaray'ın itirazı var.
Aynen öyle.
Fenerbahçe'nin o beklediği limit artışını. Galatasaray tarafının diyelim.
Aynen öyle.
Peki.
Aynen öyle.
Peki Volkan Demir, çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Değerli bilgiler verdi sevgili Volkan Demir. Telefon bağlantısında bizimleydi Okay. E, Gustavo konusu enteresan. E, Sosa aynı şekilde ve harcama limitleriyle ilgili önemli bilgiler geldi. Epey üzerine konuşabileceğiz sizlerin de katkısıyla. Evet.
Yani evet, e, Gustavo'ya bağlı olduğu çok belli bir şey. E, Gustavo'ya, ben Lyon'un Gustavo ile Gustavo'ya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani Lyon genç oyuncular yetiştiriyor. Tecrübeli oyuncularla onları iyi harmanlıyor ve Türkiye pazarında iyi takip ediyorlar. E, Gustavo'nun Fransa Ligi'ndeki geçmişi, e, yetenekleri, e, profesyonelliği Lyon kulübü için gayet e, kullanılabilir bir oyuncu olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
E, onlar Türk futbolundaki ekonomik problemleri de bildikleri için sürekli düşük fiyat veriyorlar. Yani Muriç ve Gustavo için e, yabancıların getirdiği tekliflerin e, düşük olmasının e, ya da beklenen seviyede olmamasının temel sebebi onların da buraya görüp ya bu adamların zaten sıkıntıları var. Yani bu sıkıntıları biz e, kendi lehimize nasıl çeviririz şeklinde bir e, duruş ifade. Bir ticarette hayat böyledir. Yani adamın paraya ihtiyacı var diye sonuna kadar indirirsiniz. Dolayısıyla hem Muriç'te hem Gustavo'da atılmayan veya anlaşılamayan imza durumları böyle. Ali Bey'in Gustavo'ya olan ilgisi e, Fenerbahçe'ye olan ilgisinden büyük değildir. Çünkü Fenerbahçe'nin çok paraya ihtiyacı var. Gustavo'dan e, gelecek para şurada hesapladım. Ona verirlerse yetmiş. E, Sosa'ya verilecek para iki yıl için elli milyon lira. Mantıklı bir alışveriş olabilir.